Hayat bazen bir durup nefes almayı, doğayla yeniden bağ kurmayı hak eder. İşte tam da bu zamanlarda sizinle yol almayı bekleyen Camperlogy artık en yakınınız olmaya hazırdır da. Nerede, nasıl ve ne zaman isterseniz. Yapmanız gereken sadece birkaç basit adım. Konumunuzu seçin, tarih aralığınızı belirleyin ve karavan ya da kamp alanınızı hemen kiralayın. Hatta belki de yeni hayatınızı, karavanınızı satın alın. Camperlogy ile her yol unutulmaz bir maceraya dönüşür. İsterseniz karavanla gökyüzünü kucaklayan bir dağ yoluna ilerleyin. İsterseniz de mavilerin keyfine doyasıya varmak için bir tura çıkın veya hızlıca zevkinize göre bir yat kiralayın. Hafta sonu kaçamağınızı da Camperlogy ile birlikte bir çadırda, belki de bir bungalovda yapabilirsiniz. Camperlogy sadece tatil planları için değil, işinizi büyütmek için de yanınızda. Bir tedarikçi, bir karavan satıcısı olarak ürünlerinizi binlerce doğa severle buluşturabilirsiniz. Yollar uzun, maceralar tükenmek bilmez. Bazen başımıza beklenmeyen sürprizler gelebilir. Tam da bu noktada yine Camperlogy koşar yardımınıza. Bakım ve onarım alanında hizmet veren şirketleri sizin için bulur, hızlı çözümlerle yolculuk keyfinizin devamını sağlar. Karar veremezsiniz bazen. Nerede bir maceraya atılacağınızı bilemezsiniz belki. Kimi zaman karavanınız hakkında bir fikre ihtiyacınız vardır. İnsanın yanında farklı fikirlere açık birilerinin olması işlerini kolaylaştırır. Camperlogy'nin blog sayfasıyla da bu fikir dünyasında seyre dalabilirsiniz. Bugün bir lezzet festivalindeyken, yarın bir kamp fuarını gezerken bulabilirsiniz kendinizi. Bir yol arkadaşı işte bu kadar yakın olabilmeli bir insana. Hayallerinizi ertelemeyin. Camperlogy ile doğaya adım atın ve kendi hikayenizi yazın. Hemen şimdi Camperlogy'ye katılın.